Herkese yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa rastlıyorsanız ben Amber. Bugün yaklaşık bir buçuk iki aydır stoklara girmesini sabırsızlıkla beklediğim bir paleti inceliyoruz. E-shop'larda satılan W yedi markasının Whatever isimli bu tatlı paleti. Bu palet Anastasia'nın Riviera paletine muadil olarak gösteriyor. İçerisindeki renkler mükemmel. Eğer renkli makyajları seviyorsanız bu videoyu da seveceğinizi düşünüyorum. Hazırsanız hemen videoya geçiyorum. Ama videoya geçmeden önce eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hadi başlayalım. Makyaj bazı olarak da yeni bir ürün kullanacağım. Bu daha elime bugün ulaştı. Essence'in Hydrating Perfecting Primer olarak geçen bu nemlendirici özellikli makyaj bazı. Şey enteresanmış, içerisinde yirmi faktör güneş koruması da içeriyor aynı zamanda. Kullanmadan önce çalkalamamız gerektiği yazıyor. Başka da bir şey yazmıyor zaten. Şöyle damlalıklı aplikatör var ki bu benim en sevdiğim aplikatör çeşidi biliyorsunuz ki. Şimdi sallıyorum güzelce. Bu arada cildimi yine öncesinde nemlendirdim ama daha hafif yapılı bir nemlendirici kullandım. Bu bazın etkisini tam olarak gözlemleyebilmek için. Şimdi damlalığını aldım biraz. Şöyle bırakıyorum. Hmm. Hiç akışkan değil. Çok güzel çıkmıyor mu? Evet. Bu arada kokusu tam olarak güneş kremi gibi. Onun birazcık daha hafifletilmiş versiyonu gibi kokuyor. Ki ben güneş kremi kokusuna bayılırım. Yani tabii ki yazı hatırlattığı için. Bazımı uyguladım ve şu anki hissini gerçekten çok beğendim. Bu arada bazın içerisinde herhangi bir ışıltı, herhangi bir sim yok kesinlikle. Sadece nemlendirerek gerçekten bu aydınlığı veriyor ve ben bayağı beğendim. Bu muhtemelen kuru fondötenlerle bayağı iyi anlaşacak. Revolution'ın Conceal and Define fondötenini uygulayacağım bunun üzerine. Bu birazcık daha kuruya dönük bir fondöten. O yüzden bunu kullanmak istedim. Benim numaram F yedi. Bunu da Real Techniques'in yüz bir numaralı fondöten fırçasıyla yayıyorum.
Ciltte mat görüntüyü çok sevsem de nedense son zamanlarda böyle nemli bitişli, ıslak bitişli fondötenleri de beğenir oldum. Ve şu an bu primer fondötenin o kuru görüntüsünü büyük ölçüde aldı. O yüzden bunu şu an için ilk izlenim olarak beğendiğimi söyleyebilirim. Kapatıcı olarak da yine iki ürün kullanacağım. Bir tanesi Revolution'ın Conceal and Define kapatıcısı, diğeri de Essence'in Camouflage Plus isimli kapatıcısı. Revolution'daki rengim C sekiz numarası, Essence'deki rengim de yirmi numara Light Ivory rengi. İkisinden de az az uyguluyorum çünkü fondötenden birazcık göz altlarıma ve göz kapaklarıma da getirdim. Şöyle Essence'inkinden birazcık T bölgeme de geçiyorum. Çünkü bunun rengi bayağı açık bir renk. Oraya birazcık da aydınlık görüntü vermiş oluruz. Pudra olarak da Essence'in All About Matte isimli bu sabitleme pudrasını kullanacağım. Ya bu bendeki pudra inanılmaz zor açılıyor kapağı. Ve fark ettiniz mi bilmiyorum, tırnaklarımı kısacık yaptım. O yüzden hiçbir şekilde açamıyorum şu an. Heh. Valla ben Essence'in bu makyaj bazını çok beğendim. Bununla hem kuru ciltler anlaşır hem de yağlı ciltler anlaşır. Çünkü dediğim gibi içerisinde böyle ışıltı olan bir ürün değil. O yüzden sadece nemli nemli bir cilt bırakıyor. Bayağı beğendim. Şimdi hemen bir dudaklarımı nemlendireyim. Elf'in bu kontür paletini alıyorum ve bu alttaki iki rengi karıştırıp kontür ve bronzer gibi uygulayacağım. Hemen kaşlarımı doldurup geldim. Bu arada N Y X'ten çok güzel ürünler aldım. Hatta bugün kaşlarımı doldururken de bir tane N Y X ürünü kullandım. Ve ilk izlenim olarak bayağı beğendim. Yakın zamanda yeni ürünleri birlikte deneyeceğiz N Y X markasından. Hazır olun diyorum. Ve hemen allığa geçelim. Allık olarak Makeup Obsession markasının bu Pinky Promise isimli allık paletinden şu ortadaki iki rengi karıştırıp uygulayacağım.
Çok oldu. Bu arada şu fırçayı aldığımdan beri hem bronzer'ı hem allığı sadece bununla uyguluyorum. Ve indirim bitmeden eVshop'ta bu Beauty House'un bütün fırçalarını sipariş ettim. Onlarla da size bir video hazırlamak istiyorum. Şimdi pudra fırçama dönüp allığı birazcık hafifletiyorum. Aydınlatıcı olarak da Revolution'ın Strobe Highlighter isimli bu aydınlatıcısını kullanacağım. Bendeki rengi Radiant Lights isimli olanı. Böyle hafif pembe alt tonlu bir aydınlatıcı. Çok güzel. Göz makyajına geçmeden önce bir sabitleme spreyi sıkmak istiyorum. Bunun için de Beaulis'in Stop It spreyini kullanacağım. Ve şimdi videomuzun ana kahramanı olan bu güzel far paletine geçiyoruz. Bebek gibi bir palet gerçekten. Ben bu kadarını tahmin etmiyordum. Daha öncesinde V yedi markasından şeyi kullanmıştım. yirmi dört K Gold isimli paletini kullanmıştım. Evet, fena değildi o palette fakat bu muhteşem. Yani özellikle ışıltılı renklerin pigmentasyonu aşırı güzel. Mat renklerin yani ışıltılı renklere göre çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğim ama idare edilebilir bence. Bu arada gördüğünüz gibi far paletinin içerisinden şöyle bir fırça çıkıyor. Hı. Fırçanın şu kısmı aşırı büyük ama belki bununla aydınlatıcı falan uygulanabilir. Onun dışında şu diğer ucu da böyle yassı bir fırça ve sentetik. Dolayısıyla concealer güzel uygulanabilir cut crease makyajları için. Ambalajı bile aşırı güzel değil mi ya? Ya şurada böyle emojiler var, pizza var, donut var, gökkuşağı var, bomba var. Ya inanılmaz beğendim. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. eVshop'ta şöyle bir durum yaşanıyor. eVshop böyle değişik ürünleri getiriyor ama asla stokta bulunmuyor. Yani ben tam olayını anlamadım. Birkaç tane daha beklediğim palet var öyle. Ne zaman baksam hiçbir zaman stokta olmadı. Yani tükenme ihtimali olamaz çünkü günde birkaç defa <laughs> bakıyorum.
Anlamadım ben bu işi. Yani getirip getirip aslında getirmiyor mu? Bilemedim gerçekten. Vallahi bugün yani paletten de anlayacağınız gibi rengarenk bir makyaj yapmayı planlıyorum. Umarım fazla çıldırmam. Umarım annesinin makyaj malzemeleriyle makyaj yapmış gibi görünüyor falan gibi yorumlar gelmez artık. Bu arada konusu açılmışken şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar ben gerçekten mükemmel makyaj yaptığımı iddia etmiyorum. Make-up artist de değilim zaten. Bu konuda herhangi bir eğitimim yok. İddiam da yok. Ben sadece kendi kendime makyaj yapıyorum. Farklı makyajları yapmayı seviyorum. Denemeyi seviyorum. Dolayısıyla benim elimdeki bu. Şimdi ilk olarak şurada Says Who isimli bir renk var. Bu böyle ten rengi ama içerisinde birazcık da turunculuk var gibi duruyor. Bununla şöyle bir üst kısımlardan geçmek istiyorum. Yani ya rengi ten rengime çok yakın ya da pigmentasyonunu kesinlikle vermiyor. Bu arada içerisinden çıkan fırçayla uyguluyorum bunu. O büyük olan tarafıyla. Hmm. Sanki üst üste uyguladıkça hafif bir renk değişimi oluyor gibi. Ben fırçamı değiştiriyorum ve Nascita'nın bu iki yüz altmış üç numaralı fırçasına geçiyorum. Ve şimdi de şuradaki Bubbles renginden alacağım. Çok tatlı bir tonmuş ya bu. Böyle pembemsi turuncumsu bir renk. Bakalım nasıl duracak gözde. Şöyle şu kısmı uygulayalım. Hmm. Gayet güzel görünüyor. Bu arada şu an mat renkten alırken bayağı tozutuyor. Vallahi yalan söylemeyeceğim. İlk rengi uyguladıktan sonra umudum azalmıştı ama bu renk gayet kendini güzel bir şekilde belli ediyor gördüğünüz gibi. Şimdi hemen onun yanındaki Royal isimli mor renkten alıyorum. Bunu da bunun yanına daha dış kısımlara doğru uyguluyorum. Ay yok güzel ya pigmentasyonu. Bir de bunu far bazıyla düşünün. Ve açıkçası karışabilmelerini de beğendim. Bu özellikle mor, bordo renkleri birazcık böyle mat olanları karışmakta zorlanabiliyor normalde. Ve biraz dalgalı görüntü oluşturabiliyor ama kesinlikle öyle bir şey yok şu an. Bu arada V yedi markası uygun fiyatlı diye bu paleti de uygun fiyatlı olarak düşünmeyin. Gerçekten fazlaca yüksek bir fiyatta bence böyle bir markaya göre. İndirimsiz fiyatı yüz on lira mı? Öyle bir şey olması lazım. Revolution'ın paletleri bile yüz lira. <laughs> Yani bilemiyorum.
Gerçi ikisi de böyle yüksek fiyatlı markaların muadilini yapan bir marka. Revolution da aynı şekilde, V yedi markası da aynı şekilde. Şimdi bir ışıltılı renklere geçelim artık, değil mi? İlk olarak buradaki Fake I D isimli mor renkten alıyorum. Bu arada ışıltılı renklerin bazılarının içerisinde böyle glitterımsı farklı renklerde sim parçacıkları var. Yani böyle simli bir far gibi değil de birazcık daha irice sim parçaları var. Ben bayağı beğendim. Şimdi bu mor renkten alıyorum. Aslında cut crease yapsak mı diye düşündüm ama şu an yapmak istemiyorum. Bir böyle uygulayalım bakalım. Sanki fırçamı ıslatınca daha iyi olacakmış gibi hissediyorum. O yüzden tekrar mor renkten alıp fırçamı ıslatıyorum. Kesinlikle çok daha iyi duruyor. Şimdi fırçamı değiştiriyorum ve buradaki Confused isimli mavi renkten alıyorum. Mavisi o kadar güzel görünüyor ki. Bu arada bu ışıltılı farların yapıları bayağı yumuşak. Dolayısıyla far paletinden alırken birazcık parçalanabiliyor, bilginiz olsun. Hani o yapıdaki farlardan. Yalnız fırçaya ne kadar güzel bir şekilde geldiğine bakar mısınız ya? Tekrar ıslatıyorum fırçamı. Ve bunu da morun hemen yanına uyguluyorum. Of, çok güzel. Şimdi tekrar moru uyguladığım fırçaya dönüp birazcık daha alıyorum. Ve şu ikisini birleştiriyorum. O kadar kolay karışıyorlar ki. Bu arada üst üste uygulandığında o çatlak görüntü oluşabiliyor. Özellikle de ıslak kullanıyorum şu an ben. Birazcık daha çatlamaya müsait oluyor. Haberiniz olsun. Ben dediğim gibi bu görüntüyü dert etmiyorum. Hatta hoşuma bile gidiyor. Ama sevmeyenleriniz olduğu için bunu da söylemek istedim size. Şimdi şuradaki mor renkle yanındaki kahverengini karıştırıyorum. Oranın bitişini koyulaştırmak istiyorum. Şöyle bunu cut crease çizgisine doğru gibi birazcık çekiyorum. Bu arada mat farlar şu an bayağı bir döküldü. Şimdi daha böyle küçük uçlu bir fırça aldım. Buradaki beyazla alttaki ten rengini karıştırıyorum. Ve şu kaş altımı birazcık temizleyeceğim.
Alt kirpiklerde de farklı bir ışıltılı renk kullanmak istiyorum. Buradaki Hooky isimli pembe ışıltılı renkten alıyorum. Bunu da fırçamı ıslatarak kullanacağım. Çok iyi ya. Gerçekten ışıltılı renklerin pigmentasyonuna bayıldım. Dış kısımlara da şuradaki kahverengiden uygulayacağım. Bir şey diyeceğim. Hani pembeyi uygularken fırçamı ıslatıp uygulamıştım ya. Fırçamı değiştirmeden o kahverengi mat farı aldım ve inanılmaz güzel oldu. Rengi muhteşem bir şekilde yoğunlaştı. Tabii ki göz kapağına böyle ıslak mat far uygulamak çok mantıklı olmayabilir. Ama alt kirpik dipleri için oldukça güzel veya işte böyle kirpik dibine eyeliner gibi uygulamak için. Bunu şöyle birazcık da dışa doğru çekiyorum. Şimdi Revolution'ın bu highlighter'ına geri dönüyorum ve minik bir fırçaya alacağım. Göz pınarlarıma uygulayacağım. Bunda da fırçamı ıslatıyorum. Ve makyajımı tamamlayıp geldim. Bu arada kullandığım bütün ürünleri aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Şimdi makyajım bittiğine göre ne yapıyorum? Yakına gelip size gösteriyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Lütfen bu paletle ilgili düşüncelerinizi aşağıda yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Videodan ayrılmadan önce de eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.